Rüya tabiri.
Rüyada burun kanaması tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Rüya yorumu.
Ne demektir rüyada burun kanaması? Aşırı olmadığı sürece hayırlara alamet eder.
Rüyalarınız.
Rüya sahibinin hayatında güzel ve olumlu olaylar yaşanacağına, kişinin maddi imkanlarının çoğalacağına, yaşam standartlarının artacağına ve çok daha rahat bir hayatın sahibi olacağına rivayet edilir.
Görmüş olduğunuz rüyaların Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada. Rüyalarınız ve siz.
Fakat rüya sahibinin burnunun çok fazla kanaması, üstünün ve ortalığın kan revan içinde kalması hayırlara yorulmaz ve rüyayı gören kişinin hayatında aksiliklerin yaşanacağına ve kişinin kötü günler geçireceğine delalet eder.
Rüya tabirleri. Rüya yorumu. Rüyalarımız.
Rüyada burun kanaması, rüya tabirine, rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız.
Görmüş olduğunuz rüyaların Rüyada gördüğünüzün hepsinin cevabı burada.
Görmüş olduğunuz rüyaların size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınız ve siz.
Hoşça kalın.
Rüya tabirleri.